Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Merhaba arkadaşlar. Sizinle yine sürpriz bir kutu açma videosuyla birlikteyiz. Bakalım bu sefer kutumuzun içinden ne çıkacak ben de bilmiyorum. Hazırsanız başlıyorum. Önce bir dokunalım bakalım. Aa, yumuşacık bir şey bu, biliyor musunuz? Yumuşacık. Aa, ah, bir tane etiket gibi bir şey var üstünde. Sonra iki tane uzun sarkan bir şey var. Yumuşacık onlar da. Ah, iki tane minik topa benzeyen bir şey var. Yapışık bunlar. Sert onlar ve de plastikler. Onun dışında sert değil, yumuşak. Ah! Kuyruğa benzer bir şey daha var. O da yumuşacık. Allah Allah, neymiş acaba? Hazırsanız çıkaralım mı? Harikasınız. Hadi o zaman sayalım birlikte. Bir, iki, tadam! Aa, Ece'nin en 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 çok sevdiği köpekçiği bu. Bu köpekçiğin bir özelliği var. Öncelikle çok önemli çünkü Ece'nin halası hediye etti Ece'ye bunu. Baksanıza, bembeyaz tüyleri ve yumuşacık. İki tane kulağı var. Bir tane de küçücük kuyruğu var. Bu bir yavru köpek, yani puppy. Ve burnuna bastığımızda havlıyor. Bir daha basalım mı? Harikasın sen. Hadi şimdi İngilizcesini öğrenelim. This is puppy. This is puppy. They are ears. They are ears. They are eyes. They are black eyes. This is nose. This is nose. Ah, this is mouth. This is mouth. These are paws. Pati. These are paws. This is the tail. The tail. A small tail. This is a puppy. P U P Y. Puppy.
This puppy is barking. Hu, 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 hu. Barking. This puppy is barking. Evet, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Ece çok seviyor bu oyuncağı. Eminim sizin de buna benzer bir oyuncağınız vardır evinizde. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.